Evet, şimdi şöyle bazen bu çizgi olarak gözüken yazıyı kullanmak durumunda kalıyoruz. Ama neden kullanıyoruz? Şöyle söyleyeyim. Bir, yani bir aslında düz nasıl bir kağıtta bir şey yazarken diyelim ki bir alışveriş için not alıyoruz. Diyoruz ki falanca kitap alacağız, defter alacağız. Bir de farklı bir şey yazmamız gerekiyor. Diyoruz ki yani diyelim ki yiyecek içecek bir şey almamız gerekiyor. Kesin bir çizgiyle ayırmamız gerektiği için o mantık içerisinde düşünebilirsiniz bunu. Burada H R ile mesela H R'nin altına bir şey daha yazalım. Diyelim ki paragraf nasıl tepki verdiğini ölçmeye çalışıyoruz. Mesela H R'nin yaptığı iş burada işte sıfırdan yazıyoruz. Daha doğrusu yeniden yazıyoruz. H R yazdığımız zaman bu şekilde çizgi almış olduk. Yani bu kullanılabilecek bir şey. Çok da önemli değil ama estetik olarak bazen statik sayfalarda veya şu an statik sayfa çalıştığımız için statik H T M L sayfa işimizi görebilecek bir şey. Bu şekilde özetleyebilirim. H R tagı, paragraf, H R tagı. Mesela burayı biraz daha değiştirelim. Baş şu an için böyle bir şey görmedik gerçi ama ben sohbet ettiğimiz için text align center. Mesela bunu text align center yaptım. Diğerlerini de yapalım. Yazmak yerine biraz kopyalayayım, biraz hızlı gideyim. Header iki için de aynı şeyi yapıyorum. Durumun nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Yani burada bir paragraf var. Sağdan sola, soldan sağa. Dile göre değişiyor biliyorsunuz. Sonra this is some text, paragraf. Yani bu, bu şekilde bir kitap yazımı yapabilirsiniz aslında. Yani kendinize bir şekilde notlarınızı bu şekilde tutabilirsiniz. İlla Markdown formatı, Markdown diye bir format var. O olmak zorunda değil. Siz bunu H T M L formatında da notlarınızı tutabilirsiniz. Okunaklı olur. Komut satırından da çalışır aynı zamanda. Yani Linux kullananlar veya Mac kullananlar veya diyelim ki Windows'ta da komut satırı üzerinden bir şey okumak imkanı varsa, tabii Emacs'de var mesela aslında. Emacs kullananlar için. Dolayısıyla bu şekilde okuyabilirsiniz. Yani komut satırından da çalışacak gibi. Hatta onu göstereyim diyeceğim ama mesela bir tane H T M L site bulayım. Şu an aklıma gelen H T M L site, OpenBSD'nin H T M L sitesine bakalım mesela. OpenBSD. Bu mesela şimdi OpenBSD'nin hemen hemen H T M L olan, yani diyelim ki H T M L olan bir sayfası. Burada ne yapıyorum ben mesela? Emacs'i açıyorum.
Emacs diyorum ki E W W OpenBSD'nin sayfasını açıyorum. Yani bu, bu, bu şekilde hemen hemen bu şekilde H T M L bir sayfayı evet görebiliyorsunuz. Burada H T M L sayfayı görebiliyoruz, okuyabiliyoruz. Yani bu, bu böyle bir kolaylık sağlıyor gibi. Dolayısıyla konumuz, esas konumuz, şu anki konumuz olan şey H R tagı. Yani H R tagı bir estetiklik sağlıyor. Yani bir okunaklılık sağlıyor. Bu şekilde bir çözüm bulmuşlar. Teşekkürler.